Müzikle ilgilenenler birbirinden farklı tarzlar dinler fakat iş söylemeye geldiğinde tüm bu tarzların içerisinde kaybolurlar. Peki sen söylediğin şarkıların hangi tarza ait olduğunu biliyor musun? Gelin bu videoda sadece rock müzik konuşalım. bin dokuz yüz elli yılların başında ortaya çıkmış olan rock müzik günümüzde inanılmaz büyük bir kitleye sahip olan önemli bir müzik türüdür. Rock müzik denince akla sert ve isyan içeren şarkılar gelse de zaman içerisinde farklı beğenilere de hitap edecek rock müzik türleri de ortaya çıkmıştır. İlk kez Alan Freed adlı yerel bir radyocu bu tür müzikleri programında çalmaya başlar ve tarzın ismine de rock and roll der. Zaman içerisinde Elvis Presley ve Chuck Berry gibi önemli şarkıcılar sayesinde rock müzik zirveye ulaşır. Türkiye'de rock müzik bin dokuz yüz altmış ve yetmişli yılların başından itibaren Cem Karaca, Moğollar, Erkin Koray gibi şarkıcılar ve gruplar tarafından arabesk ve Anadolu rock tarzında üretilmiştir. Bu tür Türk halk müziği ve rock müziğin kendi alt türlerini birleştirerek zaman içerisinde rock müzik içerik ve tarz bakımından farklılıklar göstermiştir. Modern rock kültürünün gelişmesinde doksanlı ve iki binli yıllar oldukça önemli yıllardır. Türk rock müziği iki binli yıllarda oldukça zirveye tırmanmış ve bu dönemde Athena, Manga ve birçok farklı rock müzik grupları ortaya çıkarak rock müzik kitlesi gittikçe büyümeye başlamıştır. Rock müziğin özelliklerini incelediğimizde müziğin içerisinde elektro gitar, bas gitar, klavye, davul ve vokalin birleşmesiyle oluşan önemli bir müzik türüdür. Rock müzikte lirik ve yumuşak bir vokal teknik yerine sert ve dinamik bir vokal teknik kullanmak her zaman daha tercih edilir. Vokal teknik olarak modern şan tekniği kullanılan rock müzikte sesin geniş olması, sesin güçlü, dinamik ve dramatik bir renkte olması makbuldür. Bu sert müziğin içerisinde bazı teknikler oldukça önemlidir. Belting, brutal, scream ve growl gibi teknikler tarzı gerçekten güçlendiren tekniklerdir. Zaman içerisinde kendisini oldukça geliştiren ve teknolojik gelişmelerden de faydalanan rock müzik, elektro gitarı da bünyesine katmasıyla birlikte yeni bir soluk kazanır ve daha sert bir tarz ortaya çıkmaya başlar. Kendisini sürekli yenileyen ve geliştiren bir müzik türü olan rock müzik kendi içerisinde hard rock, punk rock, alternatif rock, endüstriyel rock, progresif rock, pop rock ve senfonik rock olarak alt türlere ayrılır. Pink Floyd, Metallica, Freddie Mercury, Queen, Beatles ve birçok farklı grup ve solistler rock müziği kusursuz hale getiren zamanının önemli ikonlarıdır. Geçmişten günümüze kadar Türk rock'ını incelediğimizde kimleri sayabiliriz? Cem Karaca, Erkin Koray, Moğollar, Ersen ve Dadaşlar, Bulutsuzluk Özlemi, Şebnem Ferah, Manga, Athena, Hayko Cepkin, Kıraç gibi önemli şarkıcıları örnek olarak verebiliriz. Evet arkadaşlar, rock müziği hem tarihsel hem yapısal hem de vokal teknik olarak inceledik. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve yüklediğim videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sesinize çok iyi bakın. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.